Korkma! Sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak.
Çok hızlı gittiler ama. Gittiler. Biz ne yapacağız? Biz kaldık. He? Duyamıyorum sizi, çok uzağa gittiniz. <laughs> Demin buraya girerken siteye böyle söyleye söyleye İstiklal Marşı'nı söyleye söyleye turluyorlardı. Rica ettim. Abi. <laughs> Hayır şöyle dur, birleştireceğim bu diye. Çektim, devam. <laughs> Tamam, ağzınıza sağlık. Çok güzeldi, çok güzel. Teşekkürler. Hadi elle sallayın.
Bunu YouTube'a sallasanıza.
Atacağım, atacağım. Kanalıma atacağım. MOTO BULGO. MOTO BULGO.
Aa, ben seni izliyorum.
Adamsınız. O tavuk videolarını biliyorsunuzdur.
Evet. Takip ediyorum abi seni.
Evet.
Abi seni takip ediyorum. Ben izliyorum. Abi çok güzel like atacaksın ya.
Tamam, mutlaka girin. Bekliyorum yorumlarınızı.
Tamam.
Yorum attığınızda takip de edeceğim sizi.
Yazacağım abi.
Efendim? MOTO BULGO.
Bilmiyorum belki.